Merhaba, bu bizim yeni videomuz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Dudak okuma challenge yapacağız bugün. Bakalım kim kazanacak. Bu da ödülümüz olsun mu? <laughs>
O da ödülümüz olsun.
Tamam, ilk kim başlasın?
Ee, ben e, başlayayım.
O zaman ben takmam lazım.
Evet, sen takmam lazım. Hem şey kapatsak aslında iyi olur.
Neyi? Ha, televizyonu mu?
Televizyon, evet.
Evet aşkım, sen kalk.
Evet, ben kapatayım.
Başlıyorum.
Evet.
Son mu bu? Konuş bir.
Aha. Nasılsın?
Ben biraz bastırıyorum, tamam mı, duymayayım diye.
Ha.
Konuş bir.
Nasılsın? Duyuyor musun?
Ee, en iyisi fazla sesli söyleme, tamam mı? Biraz sessiz söyle.
Tamam.
Ya da ben biraz şöyle kenara mı gitsem? Sen de biraz kenara git. Şu tarafa.
Heh.
Söyle bir şey.
Nasılsın?
Tamam, duymuyorum.
Tamam. Başlayalım mı? Evet, başlayalım.
Ben de aleminden, gönül işlerinden.
Bugün çok çirkin olmuşsun.
Bir saniye. Pamuğun kılı vardı galiba.
Çok çirkinsin bugün.
Anlamıyorum. E, sen de sohbet ediyormuş gibi söyleme bana.
Tamam. Çiçek.
<laughs> Çok zormuş. Anlamıyorum. Anlamıyorum.
Çiçek.
Ya doğru söyle ama şat ağzını iyice yapsın, iyi yapıyorsun.
Çiçek.
Çiçek mi?
Evet, doğru.
Aa, müzik bitti. Ama vallahi duymadım. Vallahi duymadım.
Tamam.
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 Devam. Güzelmiş bu tekno müzik.
Altı.
Aldi.
<laughs>
<laughs>
Altı.
Ayı mı?
Altı.
Altın.
Altı.
Atkı.
Altı.
Şarkı.
Altı.
Ama bir hayır mayır bir şeyler yap.
Hayır, hayır. Altı.
Fazla bağırma.
Altı.
Altı.
Altı doğru.
Daha fazla bağırma çünkü gerçekten o kadar şey değil. Ekstra bastırıyorum şimdi.
Ses.
Ses.
Vay.
Biraz sessiz söyle, tamam mı?
Hı hı. Pamuk.
Pamuk.
Heh.
Fazla ses söyleme, okey?
Hmm. Akşam.
Ahşap. <laughs> Bekle, müzik bitiyor, bekle. Azaldı müzik. Hadi ya. Ne kadar şeyim ama ha, ne kadar eğerlişim.
Tamam mı?
Tamam ama sen tamam mı dediğini duyuyorum. Sessiz söyleme.
Sesini açsana bir ya.
He?
Sesini aç.
Onu duymadım bak şimdi. <laughs>
Tamam mı? Ses.
Ses. Onu yaptın ya lan.
Ya yaptın mı onu?
Ne bak ben en son ahşap dedim, sen güldün. Onu söyleyemedim.
He, tamam. He. Akşam.
Akşam.
Akşam doğru. Hayat.
Alaaddin. <laughs>
Hayat.
He?
Hayat.
Annen.
Hayat.
Anne.
Hayat.
<laughs>
Hayat.
Ad, ada.
Hayat.
Ananı. <laughs>
Hayat.
Ananı.
Hayat.
Gerçekten ananı anlıyor.
Hayat.
Aa.
Hayat.
Ayak.
Hayat.
Anan. Gerçi tam pas, onu kenara koy, tekrar söylersin.
Zonguldak.
Ne?
Zonguldak.
Yorgan.
Zonguldak.
Doğurgan. <laughs>
Zonguldak.
Dondurma.
Zonguldak.
Zonguldak.
Evet.
Fazla bağırma, tamam mı?
Hı hı.
Müzik bazen sessiz oluyor.
Güneş.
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 Kureyş.
Güneş.
<laughs> Güneş. Dedim ya güneş en başta.
Tamam, şey yaptım. Kureyş.
<laughs> Bu arada Kureyş de eniştemin adı.
Lamba.
Lamba.
Evet tamam. Aşk.
Aşkım bağırdım, duydum, vallahi duydum. Başka kelime bul kafadan. Kafadan şu an başka kelime bul.
Olmaz ki.
Bağırıyorsun ya fazla, çok ses çok şey.
Yatak.
Serkan.
<laughs>
<laughs>
Yatak.
Yatak.
Yatak doğru. Hı.
Sen ne? <laughs>
<clears throat> Türkiye.
Rukiye.
Türkiye.
Söylesene.
<laughs> Türkiye.
Türkiye.
Türkiye. Çiçek.
Çiçek. Sana bir şey söyleyeyim mi? Neredeyse aynı şeyleri yazmışız. Neyse. Herhalde sen de bu odaya bakıp yazdın. Sesi söylemez. Biraz müzik azaldı. Dur en başa alayım. En baştaki acayip iyiydi. Söyle. Fazla sesli söyleme. Söyle lan.
Ara. Ara.
Ne?
Para.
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 Bardak.
Para.
Para.
Ha.
Serkan en başta söyledim ama para diye. Niye ikide bir de söylettiriyorsun?
Tamam da mouse'unu.
Hayır, das voll unfair. Ben de sana yaparım aynısını birazdan.
Tamam, tamam.
Şu an kendi sesimi bile duymuyorum. Bağırıyor mu bilmiyorum bile.
Orman.
Orman. Ya kötü kelimeler seçmişsin. Ay vallahi elim koptu tuta tuta.
<clears throat> Saç.
Saç. Gerçek mi? He, onu bilememiştim.
Hayat.
Ada Adana.
<laughs> Mardin. Hay hayat.
Söyle. Anan. <laughs>
Senin anan. Hayat.
He? Arkan. Ya ama ben yaklaştım mı bir, bir şey söyle. Önce kelimeleri söyle. A, B bir şeyler söylesene.
Ha.
A. Doğru mu A? Desene evet A doğru diye.
Hayat.
A. Alaaddin. <laughs>
Ha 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 ha.
A. A mı? H. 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 Doğru mu H?
Ee doğru.
H doğru mu H kelime H?
Hayat.
Tamam.
Yat.
Devam.
Hayat.
Halan.
<laughs>
Söyle H, H doğru işte, devam söyle. H doğru değil mi?
Doğru değil mi? Ha doğru da ama o değil. Hayat.
Ne?
Hayat.
H'dan sonraki kelime ne? A mı? A mı?
Ne doğru onu söyle, hepsini söyleyeyim.
Manyak sen beni bil, ben şu an bilmem lazım.
A.
H. Tamam.
Yat.
Halı.
Hayat.
Ha, hane.
<laughs>
Hastane.
Hayat.
He? Hayır.
Hayat.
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 Yemin et.
<laughs> Evet. Şimdi Serkan'da sıra. Bakalım kim daha iyiydi. Ama nereden bileceğiz ki kim daha iyi miydi değil miydi? Neyse öyle oyun olsun. Başlat.
Başlıyorum.
Duyuyor mu?
Duymuyorum.
Duyuyor mu? Emin misin? Tarkan.
Söyle.
Tarkan. Tarkan.
Tarkan.
Evet.
Ha.
Aha. Elini lütfen kulağına tutar mısın? Elini kulağına tut. Benim yaptığım gibi.
Vallahi iş nicht.
Egal, ben içim rahat olmak istiyor.
Tamam.
Bastır. Yastık. Yastık.
Salak.
<laughs> Yastık.
Atkı.
Yastık.
Adnan.
<laughs> Yastık.
Şarkı.
Yastık.
Sarkı.
Yastık. Ya, ya, ya. Ya. Yastık.
Salak.
<laughs> Yastık. Hadi. Yastık.
Öbürüne, öbürüne git, öbürüne.
Makyaj.
Makyaj.
Ya. Bisiklet. Bisiklet. Bisiklet.
Para.
Yok daha neler. Bisiklet.
Bir dahakine.
<laughs> Bisiklet.
Bisiklet.
Ya.
He.
Nasıl heyecanlanıyor. Anahtar.
Salak.
Sen de sensin salak mı? Sabahtan beri salak deyip duruyor. Anahtar.
Adnan.
<laughs> Bu Adnan kim? Anahtar.
Adana.
Anahtar. Anahtar.
Hadi lan.
<laughs>
Doğru.
Yok daha neler.
Adım.
Anahtar.
Arka.
Anahtar.
Arkandan.
Anahtar.
Serkan'dan.
A diyorum, ne serkası?
Öbürüne, öbürüne git, öbürüne. Haydi bakmaya gelmez. Haydi dün.
Öküz. Öküz.
Öküz. Nasıl diller?
O dillerini yesin.
Tamam. Çiçek.
Çekirdek.
<laughs> Canım mı çekti?
Doğru mu?
Aa, çiçek.
Çilek.
Çiçek.
Çilekli.
Çiçek.
Çekirdek değil, çilek ne?
Çiçek. Çiçek.
Çilek.
Çiçek. <laughs> Çiçek.
Cilet.
Hayır. Çiçek.
Çiçek.
Heh.
He.
Bastır. Bastır.
Bastırıyorum olmuyor ya. Vallahi bastırıyorum.
Buraya da bastır. Bisküvi. Bisküvi.
Bisiklet.
Hayır. Onu söyledin ya. Bisküvi.
Pilav. Değil olma pilav.
Ağzını yerim. Bisküvi. Ağzını yerim. Ağzını burnunu yerim.
Söyle.
Bisküvi.
Bilmiyorum. Çok zor galiba.
Bisküvi.
O ne?
Bisküvi.
Bisküvit.
Ya.
Doğru mu?
Bisküvit değil, bisküvi. Bekle sana güzel bir müzik açayım. Romantik.
Küpe.
Romantik.
Köpek.
Romantik. Romantik. Söyle.
Ne?
Ya hiç einfach bakıyorum, söylesene.
Anlamıyorum ki, söyle.
Romantik.
Yine söyle. Yavaş.
Romantik. Romantik.
Yine söyle.
Ama bir şey söylemiyorum ki.
Söyle.
Romantik.
Somalya.
Buradan Somali'deki kardeşlerimize de selamlar. Romantik.
Bilmiyorum, çok zor galiba.
Romantik.
İlk, ilk harf ne?
R.
L.
R. R.
R.
Heh.
E.
Ro. Ro. O. O.
Ö.
Aa, O. O. O.
O. O.
Heh.
H.
Ro. Romantik.
Romantik.
Ya.
He, tamam.
Bilgisayar. B, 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 B.
B mi?
Heh. Bilgisayar.
Bardak. Aşkım çok zor kelimeler almışsın ama ha.
Ya peş. Bilgisayar.
Ne söyle?
Bilgisayar.
Bisiklet.
Hayır. Bilgisayar.
Bedia.
<laughs>
A- Aşkım.
Bilgisayar. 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 Bil
İlk, ilk, ilk ne?
B, B, bu dedik ya.
S.
Bil, B, B,
P.
B.
Öbürünü al, öbürünü.
PlayStation.
Yine söyle.
PlayStation. Nein? Aufgeben? Aufgeben? Çıkar. Çıkar. Çıkar, du gibst auf, ne?
Nein.
Doch, Schatz, oha, sabaha kadar kelimeyi mi rahatlayacağız?
Nein, ich gebe nicht auf. Hayır.
Doch aşkım, hadi. Aşkım bilemedin, tamam.
He he, ich gebe auf. Çok merak ettim.
Kapatalım.
Çok merak ettim ne aldın ha, vallahi diyorum.
PlayStation.
Oha.
<laughs> Was? PlayStation. Sen de seçebilirdin zorları.
O ne?
Bilgisayar. Ya aşkım ne yapayım? Türkçe hazinen geniş olsaydı. <laughs> Ben kazandım, sen iki tane bilemedin.
Şimdi sıra bende.
Nein ya, yaptık işte.
Abartmak istemedim.
Ya nasıl, ben de abartmadım. İyi, iki tane zor koydum içine.
Düşün ki sana diyor ki Irak.
Ne olmuş bilirim.
Aha, bilirsin.
Bilirim.
Sen İran, I, bir şeyler bir şey bak.
İran demem bir kere ona. Neyse canlar. Öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Aşkım hadi sen kapat bu sefer.
Aşkım hep ben kapatıyorum.
Hadi hadi.